İnanç ve kültürlerin toprağında doğduğu, medeniyetlerin kavşağında buluştuğu, ilk buğdayın ovasında ekildiği, tarihin başlangıç noktası Şanlıurfa'da 2013 yılında Harem Grup olarak çıktığımız yolculukta Harem Home, Gabba, Harem Garden ve Yatsan markalarımızla Türkiye'nin en büyük mağazalarına sahip olduk. Her geçen gün büyüyerek sizlere daha iyi hizmet sunmak için çalışıyoruz. Harem Home'un başarı hikayesi. 2013 yılında 500 metrekarelik ilk mağazamızda eve dair her şey sloganıyla çıktık bu yola. Hedefimiz her geçen gün büyüyerek ürün çeşitlerimizi arttırmak ve müşterilerimize kapsamlı bir hizmet sunmaktı. İlk günden itibaren hayalleri gerçeğe dönüştüren yaşam alanları oluşturma misyonuyla hareket ettik. Bugün Harem Home markası altında 5000 metrekarelik ana mağazamızla hizmet vermeye devam ediyoruz. Mobilya, aksesuar, aydınlatma ve mutfak ürünlerinden oluşan geniş ürün yelpazemizle evlerden ofislere, kromatik yapılardan makam odalarına kadar uzanan alanlarda müşterilerimize en kaliteli çözümleri sunuyoruz. Türkiye'nin en prestijli markaları ve dünya çapında tanınan Ada ve Avantgard mobilya markalarıyla işbirliği yaparak özel mobilya tasarımlarını ve projelerini hayata geçiriyoruz. Gabba mağazamız. Türkiye'nin en büyük Gabba bayisi olan ikinci mağazamız 3000 metrekarelik alanıyla sektörde önemli bir yere sahiptir.
Modern ve şık oturma grupları, yemek odaları, yatak odalarıyla hayal edilen yaşam alanlarını gerçeğe dönüştürmek için ücretsiz mimari destek ve anahtar teslim proje hizmetleri sunuyoruz. Harem Garden mağazamız. Üçüncü mağazamız olan Harem Garden, Güneydoğu'nun en büyük bahçe mobilyası ve masa sandalye mağazasıdır. Sette, Garden gibi dünyanın önde gelen markalarıyla işbirliği yaparak bahçe mobilyası ve masa sandalye kategorilerinde lider konumdayız. Yatsan bayiliğimiz. Türkiye'nin en büyük Yatsan bayisi olarak King Koil, Serta ve Tempur gibi dünyanın en prestijli yatak markalarını müşterilerimize sunuyoruz. Bu markalar Bay Hilton, Marriott ve Kratos Premium gibi dünya çapındaki otellerin de tercihleri arasında yer almaktadır. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyoruz. Tüm mağazalarımızda ücretsiz mimari destek ve anahtar teslimi proje hizmeti sunarak müşterilerimizin hayalindeki yaşam alanlarını gerçeğe dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Harem Grup olarak her geçen gün büyüyen ailemizin bir parçası olan siz değerli müşterilerimize en iyi hizmeti sunmanın gururunu taşıyoruz. Sizleri de mağazalarımızda ağırlamaktan mutluluk duyarız.